Başlayalım mı? Değerli basın mensupları, kıymetli hemşerilerim. Yerel seçim sürecinde şeffaf bir yönetim anlayışı sergileyeceğimizin sözünü vermiştik. Belediyemizin mali durumuyla ilgili mazbatayı aldığımız tarihten itibaren bir bağımsız denetçiyle görüşerek mali durum tespitinin yapılmasını istedik. Şimdi borç tablomuzu gerek belediye binamızın dışına, gerek billboardlara, gerekse şehrimizin muhtelif yerlerine asarak belediyemizi devraldığımız gün itibariyle mevcut borç durumunu bütün şehrimize ilan ediyoruz. Buna göre güncel borç toplamımız bir milyar beş yüz yetmiş dört milyon sekiz yüz seksen dört bin beş yüz doksan altı liradır. Sizlerin bizlere olan güveni ve sabrı ile her türlü zorluğu aşacağımızı biliyoruz. Söz verdiğimiz gibi gece gündüz demeden, yorulmak bilmeden çalışacak, belediyemizin borçlarını ve giderlerimizi azaltacağız. Fakirleşen değil, zenginleşen bir Afyonkarahisar inşa etmek için gecemizi gündüzümüze katacağız. Afyonkarahisar'ımızı daha güzel, daha yaşanılır kılmak için gerekli yatırımların yapılmasına teşvik edeceğiz. Hiç merak etmeyin, yemiş içmiş faturaların ödenmesini bize bırakmışlar. Biz bu yüksek borcu halleder, buradaki bütün vatandaşlarımıza da en iyi şekilde hizmet ederiz. Tekrar ve tekrar söylüyorum. Belediyenin gelirlerini üç beş kişiye veya Suriyelilere değil, bütün Afyonkarahisarlı hemşerilerime hizmet için harcayacağım. Bundan sonra bir kişinin, bir zümrenin, bir grubun menfaati değil, belediyemizin, Afyonkarahisar'ımızın menfaatleri esas alınacaktır. Ve bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da yaptığımız her, harcadığımız her kuruşun hesabını verecek şeffaf bir yönetim sergileyeceğiz. Her şey daha güzel, daha yaşanabilir bir Afyonkarahisar için. Her şey Afyonkarahisar'ımızı hak ettiği noktaya getirmek için. İnancınız, güveniniz ve desteğiniz için bütün hemşerilerime sonsuz teşekkürler ediyorum. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da memleketimiz için, memleketimize en iyi şekilde hizmet etmek için var gücümüzle çalışacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Kolay gelsin arkadaşlar.
Arkadaşlar ön tarafa açalım biraz. Başkanım bozmayın biraz.
Sayın Başkanım, buradayız. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. İyi çalışmalar.